on beş yirmi bir Eylül haftası izleyiciye üç yeni dizi ve devam sezonlarıyla geri dönen hit yapımları kazandırdı. Yayında artık on sekiz dizi rekabet ediyor. Ayrıca yakında iki dizinin daha prömiyeri bekleniyor. Ben Onun Annesiyim ve Ben Leman yakında başlayacaklar. Gelin şimdi dizilerin reyting durumuna bakalım. Son gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Uzak Şehir ikinci sezonuyla yayına geri döndü. İlk sezonunda yüzde on yedi reyting oranlarını aşarak son yılların rekorunu kıran dizi yayında büyük furya estiriyor. En yakın rakiplerinden iki üç kat daha fazla talep görmesi dizi adına müthiş bir başarı. Ayrıca son yıllarında rekortmeni. Bu sezonun da çok güçlü bir giriş yaptı. Totalde yüzde on dörde yakın reyting aldı. A B grubunda ise on virgül kırk beş. Aynı zamanda YouTube'da bölümleri büyük talep görüyor. YouTube'da en çok izlenenleri bir önceki videomuzda derledik. Kaçırdıysanız bu videodan sonra göz atmayı unutmayın. T R T bir'de başlayan Cennetin Çocukları her iki kategoride de mütevazı bir başlangıç yaptı. yüzde iki civarında açılış gerçekleştirdi. Bakalım gelecek hafta diziye yönelik talep yükselecek mi? T R T yapımı olması nedeniyle her şekilde yayına bir süre devam edeceği kesin. Salı günü artık beş dizi yarışıyor fakat hepsi yüzde dördün altında. Kıskanmak ilk bölümüyle prömiyerini gerçekleştirdi. Bir roman uyarlaması olmasına ve yıldız oyunculuk kadrosuna rağmen oldukça düşük açılış yaptı. Totalde iki virgül yetmiş aldı. A B grubunda ise biraz daha yüksek, üç virgül sıfır dört. YouTube'da da ilgi yüksek değil. İkinci haftasındaki performansı dizinin genel olarak talep görüp görmediğini daha net gösterecektir. Yavaş yavaş yükselmesi de olası ama eğer reytinglerde artış gösteremezse yayın ömrünün kısa olacağı aşikar. Günün lideri totalde aldığı yüzde üç virgül kırk dokuz ile şimdilik Gözleri Karadeniz oluyor. Üçüncü bölümünde olan bu dizide geçen haftaya göre bir puanın üzerinde düşüş yaşadı. Bu da yayında kalıcı olmadığına işaret. Kral Kaybederse ilk sezonunda beş altı civarında kemik bir kitle oluşturmuştu. Ancak ikinci sezon kadrosunu daha da güçlendirmesine rağmen kötü başladı ve ikinci haftada da düşüş yaşadı. Dizi özellikle A B kategorisinde totale göre daha yüksek sonuçlar alırdı ama bu grubun da artık ilgisini kaybetmeye başladığı gözüküyor. Durumunu toparlayamazsa, erken final yapmasa dahi sezon sonunu görmesi zor. Bahar da aynı şekilde sezona kötü başladı ve bu hafta düşüş yaşadı. Oysa geçen sezonlarda hem gününün lideri hem de haftalık sıralamada birinci oluyordu. Aslında ikinci sezonunda hikayesini sonlandırsa iyi izlenme sonuçlarıyla veda edebilirdi. Mehmet Fetihler Sultanı ikinci sezonuyla yayına geri döndü. Tabi T R T yapımı olduğu için reyting riski rakiplerine göre daha az. Zaten ilk sezonunda da reytingleri yüksek değildi. Çarşamba rekabetine Eşref Rüya ikinci sezonuyla geri döndü. Ezel, Karadayı, İçeride gibi dizilerin yönetmeni Uluç Bayraktar'ın çektiği ve Ethem Özışık'ın senaryosunu yazdığı dizi yayına Mart ayında başlamıştı ve ilk iki bölümünde üç civarında reytingler almıştı. Ama hemen ardından beş altılara yükselerek kemik bir kitle oluşturmayı başardı. yedi virgül sıfır dört gördüğü bölümü de olmuştu. Bu sezona ise daha güçlü bir giriş yaptı ve kendi rekorunu tazeleyerek totalde yedi virgül elli dokuzla haftanın en çok izlenen ikinci dizisi oldu. A B kategorisindeki oranları da oldukça iyi.
Sahipsizlerse rakibinin yayına geri dönüşüyle birlikte düşüş yaşadı. İzleyici diziye yavaştan ilgisini azaltıyor mu yoksa geçici bir düşüş mü? Yakında belli olur. Ama rekabet gitgide daha da büyüyecek. Özellikle yakın dönemde Kuruluş Orhan'ın prömiyeri bekleniyor. Dizi artık sete çıktı. Perşembe rekabeti şimdilik iki dizi arasında geçiyor. Bir önceki hafta yayına başlayan Veliaht, yeni rakibinin yayına dahil olmasına rağmen artış göstermeyi başardı. Totalde sıfır virgül seksen yedi puanlık artışla totaldeki reytingleri yüzde beşe yaklaştı. Yakaladığı bu ivmeyi sürdürmeyi başarırsa yayındaki yerini sağlamlaştırır. Halef Köklerin Çağrısı dizisi ise totalde oldukça güçlü başlangıç yaptı. Özellikle bu sezon rakiplerine göre en iyi açılış olduğu söylenebilir. Totalde yüzde dört virgül kırk dört aldı. YouTube'da da ilk bölümü beş milyon izlenmeye geçti ve diziye yönelik bir ilginin olduğu açık. İkinci haftasında yükselişe geçmesi olası. A B grubu reytingleri tabii düşük. Bu da hikayesi bakımından şaşırtıcı bir durum değil. Cuma günü ise Hande Erçel ve Barış Arduç'un başrolü paylaştığı Aşk ve Gözyaşı yayın hayatına başladı. Dizi daha çıkmadan oldukça konuşuldu. Nitekim başrol oyuncularının ard arda birlikte yer aldıkları üçüncü projeleri oldu. Ve görünüşe göre bu projeleri de reytingler açısından pek başarılı açılış yapamadı. Tabii bir sonraki bölümü daha belirleyici olacak. Kızılcık Şerbeti dördüncü sezonuna yüzde altı ile başlamıştı ve bu haftada artış göstermeyi başardı. Dizide ilgi çeken tempolu olaylar bir yana, projenin etrafında dönen sansür olayları da ilgiyi daha da yükseltiyor. iki bin yirmi iki yılında yayına başlayan dizi ilk bölümlerinde yüzde üç dört reyting alıyordu ve yayında uzun süre kalmayacağı neredeyse kesin gibiydi. dört beşleri görmesi bile büyük başarıydı. Ancak hikayesindeki çarpıcı olaylarla on sekizinci bölümünde yükselişe geçti ve tam o dönem diziye yönelik sansür girişimleriyle beraber yükselişi hız kazandı ve totalde dokuzun üzerine çıktı. Bu yükselişle beraber ilgiyi hep canlı tutarak dördüncü sezonuna gelmeyi başardı. dört virgül yirmi üç ile yeni sezona başlayan Arka Sokaklar bu hafta büyük bir artış gösterdi ve totalde beş virgül otuz yediye yükselerek hala cuma günlerinin talep gören dizileri arasında. Cumartesi dizilerinden Gönül Dağı totalde beş virgül elli üç aldı ve dizi altıncı sezonunda da izlenmeye devam ediyor. Can Borcu ise üç virgül sıfır dokuz alarak reytinglerini biraz da olsa yükseltti. Teşkilat da Gönül Dağı'yla aynı sezon yayın hayatına başlamıştı ve kadrosundaki değişikliklere rağmen altıncı sezonuna ulaştı. Premierini daha yeni gerçekleştiren Çarpıntı'nın ikinci bölümü Eurobasket final karşılaşması nedeniyle bu haftaya ertelendi. İlk bölümünde üç virgül elli almıştı. Bu bölümünde ise reytingleri arttırmayı başardı. Böylece yayındaki rekabet hız kesmeden devam ediyor. Bakalım bir sonraki hafta dengeler değişecek mi? Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.